Selam dostlar, herkese merhaba. Güzel bir hafta sonundan Perch'e geldim arkadaşlar. Perch deneyeceğim yine. Perch gerçekten hoşuma gitti. Yakalaması zevkli. Perch'e de alışıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Bugün benimle beraber Murat abi var. Rastgele abi.
Sağ ol sana da.
Eyvallah, sağ olasın. Hadi bakalım, biz denemeye devam. Evet arkadaşlar, makine, kamış ve ip bilgisi vereyim. Kamışım Fujin Boreas 1.15 Orange LRF kamışı dostlar. Makinam Daiwa Legalis LT 2000 arkadaşlar. O da aynı şekilde LRF makinesi. İpim Dual marka Superior arkadaşlar, Japonya'dan bir tane arkadaşım getirdi. 8X 0.10 dostlar. Liderim Daiwa Tournament 0.26 arkadaşlar. Her şeyimiz hazır. Bilgimizi de verdik. Hadi bakalım, bize rast gelsin. Arkadaşlar ufak bir perch yakaladım Murat abi. Bir bakalım. Oo, bu <laughs> çok ufak dostlar ya. Bunu da ait olduğu yere iade edelim hemen. Tutar mısın abi benim oltayı?
Tabii ki.
Deep Pike dostlar. Sahtemiz. Sakin ol. Sakin ol. Evet arkadaşlar, bu minik pörçümüzü ait olduğu yere iade ediyoruz dostlar. Hadi bakalım, güle güle. Evet arkadaşlar, Sualtı Güncesi kanalını takip eden Emre kardeşimiz yanıma geldi. Kendisiyle tanıştık.
Memnun oldum. Merhaba.
Kardeşim bol şans.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size de inşallah.
Çok memnun olduk tanıştığımıza.
Ben de memnun oldum.
Mera'da tanıştık arkadaşlar. Bizim kanalımızı da takip ediyormuş. Sağ olsun, eksik olmasın. Beraber avlanıyoruz şimdi. Kaçtan beri buradasın?
8'den beri buradayım. 4 tane perch alabildim.
Çok güzel. Emre kardeşimiz de yakala bırak yapıyor.
Yakala bırak yapıyoruz.
Amatör sportif olta balıkçılığını destekliyor kardeşimiz de. Kendisine bol şans, bol şans dileyelim. Beraberiz. Hadi bakalım, peşinde olan herkese rast gelsin diyelim. Aldım arkadaşlar. Ufak mini boy bir perch. Hadi gel bakalım. Kıyamam sana. Yani ölü balık gibi geliyor ya şu an. <laughs> Neredesin? Gel bakalım gel. Aa, evet. <laughs> Evet dostlar. İkinci perch'ümüzü aldık. Mini boy. İnşallah büyüğü de denk gelir diyelim. Ait olduğu yere iade edelim. Emre kardeşim, senin aldığın boyutlarda böyle miydi?
Biraz daha büyüğüydü.
Anladım. Hadi bakalım, hava devam edelim. Ait olduğu yere iade edelim.
Az daha büyüktü. Senin o attığın video vardı ya.
Evet.
Ondan biraz küçüktü de ikisinin arasıydı.
Şuradan da zararsız bir şekilde. Evet dostlar. İkinci perch'ümüz ufak mini boy yine. Bunu da ait olduğu yere iade edelim arkadaşlar. Hadi güle güle, bay bay. Evet, kayboldu. Ava devam. Hadi bakalım. Aha, aldım dostlar. Aldım, geliyor. Hadi gel bakalım. Yine minik bir perch daha. Hadi gel bakalım. Gel bakalım adamım. <laughs> Evet dostlar. Mini boy bir perch daha kandırdık arkadaşlar. Bu sefer vibrasyonumuz Hit Pro dostlar. Güzel. İyi. <laughs> Bunu da ait olduğu yere hemen iade edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Perch. Aç hemen aç. <laughs> Kanatları aç hemen. <laughs> Hadi bakalım. Seni de çıkartalım hemen. Bakalım dur, tamam dur.
Bu da iki kancayı geçirmiş arkadaşlar vallahi. Heh, birini çıkardım. Bir tane kaldı. Evet, bunu da çıkardım. Evet dostlar. <laughs> Bu da ikinci perch'üm. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Bunu da ait olduğu yere iade edelim hemen. Kendine iyi bak. Hadi sen git takoz perch ol, öyle gel. Bay bay. <laughs> Evet, kayboldu. Evet dostlar, bir günün daha sonuna geldik. Günü 3 perch'le kapatıyoruz arkadaşlar. 2 de vuruş aldık. Onlar bıraktı geri. Sağlık olsun. Bir sonraki perch videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.